Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomda yine sizlere her zaman aralığında çalışan, kullanabileceğiniz bir al sat stratejisi göstereceğim. Öncelikle tradingview nokta com'a girdik arkadaşlar. Ardından grafiklerimizi açtık. Ben bugün Türk Hava Yolları hisse senedi üzerinden anlatacağım. Ancak diğer hisselerde ve paritelerde de kullanabilirsiniz. Ayrıca kripto paralarda, Forex'te, hisse senetleri üzerinde dilediğiniz zaman aralığında kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kripto paralarda baktım bir dakikalık grafiklerinde bile güzel çalışıyor. Tabii bizim hisselerimizde bir dakikalık grafikler çok hacimsiz oluyor genellikle. O yüzden hisse tarafında bir dakikalık grafiklerde kullanamayız. Ancak kullanmak isteyen kripto paralarda da bir dakikalık grafiklere bakabilir. Lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Videoya başlamadan önce videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir arkadaşlar. Eğer videoyu da beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi göstergeler bölümüne tıklıyorum arkadaşlar. Bakın göstergeler, metrikler ve stratejiler. Ardından buraya U T Bot Alerts yazıyorum arkadaşlar. Bakın en üstte çıkan indikatöre tıkladım. İndikatör bu şekilde karşımıza geliyor. Bakın. Dediğim gibi on beş dakikalık grafiklerdeyim ama bu videoda yine göstereceğim. Günlüğe kadar göstereyim hatta. Bakın bu şekilde karşımıza geliyor. Ancak sinyallerinin bazı yerlerinde bozukluklar olduğunu gördük. Bunun yanına hatta ayarlarını gösterelim önce. Şimdi burayı iki, burayı da bir olarak düzenliyoruz arkadaşlar. Bakın fazla sinyallerden kurtulduk. Ve daha güzel oldu. Bunu şimdi bir indikatörle daha destekleyeceğiz. Bu sistemi ben daha öncesinde de kanalda anlatmıştım. Ayarlarını farklı vermiş olabilirim. Tam hatırlamıyorum ama e, bir sürü bunun kullanılan versiyonları vesaire var. Şimdi buraya Linreg Candles yazıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Durdurup bakabilirsiniz yazışına. Ve en üstteki indikatöre tıklıyorum. Uğur Wu tarafından. Bakın. Ardından şu şekilde geliyorum. Yapmam gereken bir şey daha var. Bunun ayarlarından Signal Smoothing yani yumuşatmasını yedi yapıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi birçok farklı varyasyonu denedim. Güzel çalışıyor. Çizimde kapattım. Stil kısmından, görünürlük kısmından hiçbir şey yapmıyorum. Tamam deyip buradan çıkıyorum. Ve son olarak bakın böyle karışık bir grafiğimiz oldu. Bakın şuradan hissenin üzerine geliyorum ve bunun yanındaki göz var ya, bunu kapatıyorum arkadaşlar. Şu şekilde olacak. Buradaki Linreg Candles indikatörümüzden gelen mumlardır arkadaşlar. Yani normal mumlara bakmıyoruz aslında. Şu an mum, normal mumları kapattık. Bakın normal mumlar bu şekilde görünüyor.
Bunları kapattık ve Linear indikatöründen gelen mumlara bakıyoruz. Bu bize neyi gösteriyor? Aynı Heikin Ashi'de olduğu gibi trendi daha net gösterecek arkadaşlar. Yani bakın şu şekilde aşağı doğru giden bu şekilde bir tepki alış bölgelerini falan ayrıntılı olarak görebiliyoruz. Ve göze de hitap ediyor. En azından kalabalık ortadan kalkmış oluyor. Buradaki mumlarla normal mum grafikleri arasında çok bir fark yok arkadaşlar. Şimdi stratejinin kullanımını göstereyim. Bakın iki indikatör de birbiriyle entegre çalışıyor arkadaşlar. Bir buy sinyali aldık diyelim. Bu buy sinyali öncesinde gelen kırmızı mumlardan sonra eğer ilk yeşil mumda geliyorsa bu buy sinyali genellikle çok kuvvetli oluyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi buradaki işlemde bize tepelere kadar yüzde altı gibi karlar vermiş on beş dakikalık periyotlarda. Mesela burada da aynı şekilde. Bakın hatta şunu şöyle yapalım. Bakın üst üste biniyor. Ayarlarından stil bölümüne gelelim. Bar altı bar üstü diyor ya, bunları üst yapalım. Bunu alt yapalım. Bunu üst yapalım. Şu şekilde daha iyi görebiliriz. Bakın daha iyi oldu gibi. Hatta neyse kalsın, önemli değil. Ya da vazgeçtim ya böyle. Ayarlarından tekrardan buy sinyalini bar altı yapıyorum. Sell sinyalini bar üstü yapıyorum. Bu şekilde barın üstüne gelmiş oluyor. Evet, şu şekilde yine gelen kırmızı mumlardan sonra bakın burada bir doji mantığı da var. Ondan da bahsedeceğim. Kırmızı mumlardan sonra ilk gelen hacimli yeşil mumdan sonra eğer buy sinyali aldıysak bakın şu şekilde çok güzel bir yükselişi yakalamış oluyoruz. İşlemden çıkış veya stop noktaları için de arkadaşlar şu şekilde kullanabiliriz. Bakın buradan bir buy sinyali aldıysak stopumuzu en sonki düşük seviyenin bir tık altına, yani buradaki dalgalanmada en son düşük yer neresi? Tam burası gibi görünüyor. Buranın bir tık altına, yani şuralara stop koyabiliriz şu şekilde. Ardından stop yükseltme taktiğiyle de gidebiliriz kar almak için. Ya da stop buraya koyduktan sonra buradaki sell sinyalini görünce işlemden çıkabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde de kar alma ve zarar noktalarımızı belirleyebiliriz. Bakın yine buy sinyali kırmızı mumdan sonra gelmiş ve yükselmiş. Bakalım mesela bir sell sinyali var burada da. Bu sell sinyali arkadaşlar yeşil mumlardan sonra gelen ilk sell sinyali olduğu için bizim için güçlü bir sinyaldir. Ve bakın burada bir short işlem açmış olsaydık bu şekilde yönünü aşağı doğru verdiğini görecektik. Bunu iki yönlü olarak da hem long hem short olarak da kullanabilirsiniz. Swing olarak da kullanılır arkadaşlar. Bakın yine ilk değil ikincide sell gelmiş, birazcık düşmüş. Bakın burada üç dördüncüde gelmiş buy sinyali, yine yükselmiş. Ancak yeşil mumdayken sell sinyali geldiğinde bu bizim için risklidir arkadaşlar. Bu sıkıntılı bir sinyal. Bu sinyalde işleme girmek çok fazla bizim önerdiğimiz, daha doğrusu benim önerdiğim bir şey değil. Yani burada işleme girmememiz gerekir.
Yine bakın bu şekilde burada sell gelmiş. Yine burada sell gelmiş. Ancak bizim en kuvvetli buy ve sell sinyallerimiz kırmızı mumdan sonra gelen ilk yeşil mumdur arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bu arada bu indikatörde hiçbir şekilde repaint yapmaz. Bakın buradaki buy sinyali mesela bizim işleme girmememiz gereken bir buy sinyalidir. Çünkü kırmızı mumların üzerindeyken buy gelmiş. İşleme girmeyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi doji mumları mantığından bahsedeyim biraz. Bakalım şuralarda görebilirsem eğer. Şimdi arkadaşlar doji mum nedir? Eğer bir mumun gövdesi bu şekilde çok az, yani küçük bir gövdesi var ve böyle uzun fitilleri varsa şu şekilde, buna doji mum diyoruz arkadaşlar. Bunun örneği nedir hocam? Bakın mesela şuradaki mumlar. Bu bir doji mumu arkadaşlar. Doji mumları biz normal grafiklerde de, Heikin Ashi grafiklerinde de veyahut bu kullandığımız Linreg indikatörünün grafiklerinde de görmemiz mümkün. Bu mumlar ne işe yarıyor? Muhtemel trend dönüş noktalarını bizlere verir arkadaşlar doji mumlar. Yani şu şekilde bir mum gördüysek bir önceki trend nedir? Bakıyorum, baktım düşen bir trend var. Artık doji mumları görmeye başladığımda trendin değişeceğini ve bir yükseliş trendine girip gireceğini, fiyatın girebileceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Mesela burada da var bakın. Gövdesi çok küçük, fitilleri uzun. Bakın bir yükselen trend var. Doji mumdan sonra ilk gelen ilk kırmızı mumda sell sinyalimiz gelmiş ve bir doji mum da gördük. Trendin değişebileceğini de tahmin ediyoruz. Ve buradan bir short işlemi açtığımızda bakın fiyatın yönünü aşağı doğru verdiğini görebiliyoruz. Doji mumlar da bu işe yarıyor arkadaşlar. Ayrıca şuradan gelelim. on beş dakikalıktaydık. Mesela bir saatlik periyotlara da bakalım. Bir saatlik periyotlarda dediğimiz gibi çalışıyor mu? Bakın doji mumumuz da burada kalmış. Bunu şöyle silebiliyorum. Mesela burada bir buy sinyali gördüm. Bakın kırmızı mumlardan sonra gelen ilk yeşil mumda buy sinyalimiz bizim için kuvvetli buy sinyaliydi. Ortalama yüzde sekiz gibi bir kar bırakıyor bizlere. Bakalım. Bakın mesela bir iki mum geçtikten sonra gelmiş sell sinyali. Mesela ilk kırmızıda var mı? Bakıyorum. Tam doji mumun üzerinde bir sell sinyali var. Ardından mum kapanışında kırmızı bir mum görmüşüm burada da aynı şekilde. Ve bakın düşüş bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Buradaki sell sinyali bizim işleme girmememiz gereken bir sell sinyalidir. Buradaki buy sinyali de aynı şekilde. Ancak bakın burada da bir buy sinyali var. Bu buy sinyalinde işleme girebiliriz. İlk mumda gelmemiş ancak ikincide gelmiş. Bu da nispeten daha bizim için güçlü bir sinyaldir. Yine bakın buradaki buy sinyali de bizler için güzel bir sinyal. Çünkü kırmızı mumların ardından gelen ilk yeşilde Gelen ilk yeşil sinyalde buy sinyalini görüyorum. Ardından yeşil hacimli bir mum görüyorum. Ve fiyat bu şekilde yüzde on bir kadar yükselmiş. Bu mumların üzerinde destek direnç de çizebiliriz arkadaşlar. Nasıl yani hocam? Bakın mesela mumların dönüş noktaları çok belli olduğu için destek direnç noktalarından şu şekilde bakın mesela hani buraya değil de şu fitillerin olduğu bölüme şurayı da tutturacak şekilde çizebilirim. Bakın şöyle. Hani destek direnç noktalarında kolay bir şekilde tespit etmemize olanak sağlıyor. Bakın hem burada hem burada değiyor. Hem burada değmiş. Bakın kuvvetli bir destek noktası bulmuş olduk bu şekilde. Bugün anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bol kazançlar dilerim.